Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere yeni aldığım, elimde hiç olmayan, yani ekipmanlarım arasında hiç olmayan, kablo vesairede ölçmek için işimize yarayan, işime yarayacak olan bu kumpası aldım arkadaşlar. Kumpas aletini aldım. 150 milimetre ile 0.1 vesaireye kadar ölçüm yapabilir arkadaşlar. Şöyle cihazı açıyoruz, kumpasımızı. Şöyle inç ve milim seviyesinde iki türlü ölçüm yapabilir arkadaşlar. Şöyle sıfırlayabiliyoruz. Arkasında da şöyle ince işlerde kullanacağımız bir bölümü var. Şöyle hatta sıfırlayalım. Bu tuş sıfırlamaya yarar. Gördüğünüz gibi sıfırladı. Tekrar böyle yapıyoruz. Sonra bir daha sıfırlıyoruz. İnç bölümüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Yeniden milim seviyesine gelelim. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an sıfırlandı. Şunu kapatalım. Bu arkadaşlar işlemci pini ölçümünde vesaire kullanacağım diye aldım ben bunu. Bayağı bir uğraştım bununla. Hani pilini ben başka bir cihazdan çıkardım. Gördüğünüz gibi 1.5 voltla çalışıyor. Şu şekilde hatta göstereyim. Kamera ne kadar gösterir bilmiyorum. Her neyse göstermiyor. Şöyle ben başka cihazdaki pili buna taktığım için yedek olsun diye bir de küçük bir hata olan düzelttim arkadaşlar. Her neyse video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, bu kumpas aletim için böyle yedek 20 adet olan iki tane 1.5 voltluk LR44 pillerden aldım. Gördüğünüz gibi hepsi yeni sıfır. Bunların toplamı iki tanesi de 20 adet arkadaşlar.
Şu anda başka bir cihazdan çıkan pille çalışıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Cihazı da hatta sıfırlayalım. Sıfırladık. Kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, başka cihazdan söktüğüm pil. Bu farklı. DR 1130. Bu da oluyor, bu da oluyor arkadaşlar. Fark etmiyor yani. Ben bunları şimdi söylemek de istemiyorum ama linklerini bırakırım arkadaşlar. Bilgisayar yapacağım zaman sizler için alacaksanız arkadaşlar, bilgisayarı bir yapayım. Linkleri bırakacağım. Her videomda bunu söylüyorum ama bilgisayarım tam olmadığı için, bir de şimdi arıza yaptığı için arkadaşlar SSD'si, onun için ne canlı yayın yapıyoruz ne başka bir şey yapabiliyoruz bilgisayardan. Yani tamir dahi yapamıyoruz canlı yayınlarda. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi izlemeler. Bu bir tanıtım ve gösterim bilgilendirme anlatım videosudur. Bu gibi aldığımız alet, edevat, cihaz, parça, malzeme olsun, hepsini videoları gelmeye devam edecektir arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açıp bize destek olup takip edebilirsiniz arkadaşlar bizlere. Ve videomuzu beğenip yorumlar kısmına yorum yapıp bize daha fazla destek olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin. Dediğim gibi bu gibi videolar gelmeye devam edecektir.